Herkese selamlar. Biliyorsunuz Özgür Özel'le ilgili yine bir soruşturma açtılar. Bu sefer Ankara'daki savcılık açmış Özgür Özel'in konuşmalarıyla alakalı. Ama zaten biz biliyoruz ki başka bir davadan da bundan üç dört gün önce fezlekesi zaten meclise geldi. Ki bu aralar hem Özgür Özel tarafından hem de özellikle bu iktidarın borazanları dedikleri bu sosyal medyadaki kendisine böyle araştırmacı gazeteci ünvanı veren arkadaşlar var ya. O arkadaşlar da mesela Özgür Özel gibi dile getirmeye başladılar Özgür Özel'in tutuklanma senaryosunu. Tabii Özgür Özel'in o bahsettiğimiz konuşmada ortaya koyduğu bir koz vardı. Ne diyordu? Ben milleti ne zaman sokağa indireceğimi, yani sokağa çağıracağımı bilirim diyordu. Bundan da aslında biz şunu anlayabiliriz. Yani Özgür Özel tutuklanabilir ama Özgür Özel kendisi de mesela hani ben İmamoğlu'nun yanında seçime kadar oturmayı, yatmayı tercih ederim. Hani şerefimle, namusumla gibi bir konuşma yaptı ya. Oradan da biliyoruz ki Özgür Özel tutuklansa bile aslında böyle bir çağrı yapmayacak. Muhtemeldir ki bir başkası liderliğe soyunacak. Yine burada tabii İnce'nin gelişinin ne kadar kritik olduğunu da görüyoruz Cumhuriyet Halk Partisi saflarına. Ama herkesin aklında bir soru var değil mi? Varsayalım ki bir gün öyle bir ortam oluştu ya. Arka arkaya tutuklamalar geldi, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler oldu. Her ne olduysa artık. Bir milletvekili var ya, Yeliz lakabıyla mecliste <laughs> yayınlar açıyordu. Onun gibi böyle ağzı satılık olan arkadaşlar zaten konuşmaya başladılar. Ufak ufak şimdi bu piyonları öne sürmeye başladılar. Hani ne diyor? bin dokuz yüz yirmi üç kanlı darbesi diyor. Aslında Cumhuriyete karşı bir böyle köklü bir düşmanlıktan bahsediyoruz, anladınız mı? Hani öyle bir sloganvari bir şey değil. Köklü bir düşmanlıkları var. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde biz aslında çok da şaşırmayız böyle arka arkaya parende atmaya başlarsa iktidar. E peki bu senaryoda ne yaşanır? Yani ben açıkçası bu bölümü yapmamın sebebi bununla ilgili böyle derli toplu bir içerik bulamamam. Şöyle gerçekten tüm faktörleri göz önünde bulundurup bu senaryoda gerçekçi bir şekilde ne yaşanacağını bir hayal edelim şu anda. Tabii ki önümüzde bir sihirli küre yok ama hiç olmazsa bir hayal kurabiliriz yani beraber. Gerçekçi bir hayal kurabiliriz olabildiğince. Şimdi varsayalım ki bir şey oldu ve herkes sokağa indi. Dendi ki evet, meydanlara çıkıyoruz, dağılmamak üzere toplanıyoruz. Şimdi ben burada bir çok kısa bir şey söyleyeceğim konu dışında. Sosyal medyada falan veya bana da gelen yorumlarda bazı böyle aşırı düşünen arkadaşlar görüyorum. Heyecanlılar, muhtemelen yaşları da genç. Diyorlar ki işte saraya yürürüz bilmem ne falan filan. Arkadaşlar bunlar çok uç ve marjinal fikirler. Yani halk sokağa bu niyetle çıkamaz. Anladınız mı? Halkın sokağa bu niyetle çıkması halinde yani genellikle halk yenilir arkadaşlar. Yani çok çabuk bastırılır bu tip isyanlar. Çünkü tüm kolluk kuvvet, yani tüm mekanizmalar ya her türlü güç mekanizması hükümetin elinde. Bunu bastırmak çok zor olmaz. Hele bizim gibi böyle bireysel silahlanmanın yasak olduğu neredeyse ülkelerde, yani çok zor olduğu ülkelerde bunun böyle hani başarılı bir sonuca ulaşması imkansız. Varsayalım ki başarılı bir sonuca ulaştı. Arkadaşlar hiçbir vatansever, yani gerçekten de Türkiye Cumhuriyeti sevgisi, Recep Tayyip Erdoğan nefretinin önüne geçmemiş vatanseverler var ya, gerçekten hani vatanını sever. Hiçbir vatansever de bu senaryoya razı olmaz arkadaşlar. Yani Bunun başarıya ulaşması halinde dahi ülkenin içine gireceği o kriz ortamı, o iç savaş ortamı arkadaşlar çok uzun yıllar boyunca böyle tamir edilmesi mümkün olmayan hasarlar bırakır ülkede. Bir kere çok ciddi bir yetişmiş insan kaybı yaşar ülke. Bakın Suriye'de olan budur, Libya'da olan budur. Bu ülkeler yetişmiş insan kaybını tolere edemedikleri için, yani arkasından hemen jenerasyonlarını aynı şekilde eğitip yerlerine koyamadıkları için yetişmiş insanları, bu ülkeler şu anda artık modern dünyayı yakalamakta çok zorlanıyorlar. Bu iş öyle beş on senede on beş senede falan çözülecek gibi değil modern dünyada. Bir kere o kadar geri kaldığında, herkes ilerlerken sen beklediğinde artık o ilerleyenleri yakalaman çok zor oluyor. Kaldı ki böyle otoritenin hani güçle devrildiği ortamlarda arkadaşlar güç bir anda boşluğa çıktığı için bir sonraki otoriteyi kuran kişi ya da kişiler tüm bu gücün dağılımına karar verirler. O yüzden de böyle durumlar sonrasında daha beter diktatörler yaratan devrimler olarak anılır yani genelde. Hele ki bizim coğrafyamızda. Ki zaten öyle bir durumda ülkenin dış müdahaleye ne kadar açık olacağını da burada konuşmaya bile gerek yok. O yüzden ben o senaryoyu doğrudan es geçiyorum. O senaryoyu hiç konuşmuyorum. Ben de o senaryoyu çok aşırı ve gerçekten de gereksiz buluyorum. Şimdi gelelim diğer senaryoya. Peki biz sokağa indiğimizde amacımız ne olacak? Doğal olarak iktidar seçimi kabul edene kadar sokaktan ayrılmamak olacak değil mi? Halkın bir protesto şekli olacak bu. Ve varsayalım ki tüm ülke genelinde işte muhalifler bir şekilde bu harekete destek veren herkes sokaklara indi. Bu noktadan sonrasını şimdi oyun teorisi mantığıyla biraz da her iki tarafın yapabileceği en iyi hamleleri hesaplayarak götürelim. Muhalif tarafın sokağa indiğinde yapabileceği en iyi hamle sembolik meydanları ve alanları tutmak olur değil mi doğal olarak? Eğer muhalefet bu şekilde sokağa indiğinde, örnek veriyorum Taksim'i alırsa, örnek veriyorum Kızılay'ı alırsa, Gündoğdu'yu alırsa, hani buraları polisin abluka altına almasına ya da böyle koruma altına almasına kalabalık izin vermezse, ki zor. Çünkü hükümet bunun zaten önlemini alacaktır. Onların da bir oyun planı olacaktır. Yine de biz muhalefetin bunu başarabildiği senaryoyu çalışalım ki muhalefetin yapacağı en iyi hamle bence budur. Sembol meydanlar alınır, dağılmamak üzere toplanılır ve erken seçim istenir. İşte bu senaryoda hükümet tarafının, en azından benim baktığım yerden bakarsanız, yapabileceği en iyi hamle ilk birkaç gün Erdoğan'ın sessiz kalması, hükümet medyasının bunu ikinci gezi kalkışması olarak lanse etmesi ve bu bakanların, işte Adalet Bakanı'nın mesela çıkıp hukuk ülkesidir Türkiye demesi veya işte İçişleri Bakanı'nın çıkıp kamusal alanları işgal etmenize, işte vatandaşımızın özgürlüklerini kısıtlamanıza izin vermeyeceğiz. O yüzden işte polisin talimatlarına uyun vesaire vesaire gibi demeçleri olur. Polis de bu esnada yavaş yavaş barikatları daraltmaya başlar ama doğrudan bir müdahalede bulunmaz. Tabii ufak sürtüşmeler olur ama bence burada hükümetin yapabileceği en iyi hamle kalabalığı birkaç gün ilk ateşin sönmesini bekleyene kadar, bir de bu sıcakta geceli gündüzlü meydanlarda hani dışarıdan yemek takviyesiyle falan ricayla minnetle bir yerlerde tuvalete girerek falan bu hareketi biraz bir iki gün yormaya çalışmak olur benim baktığım yerden. Tabii muhtemeldir ki böyle bir boşluk bırakıldığında kalabalık biraz daha artacaktır bir iki günde. İşte bu kalabalığın arttığı günlerde de bu kalabalığın arasına karışan işte MİT ajanları olacaktır mesela, sivil polisler olacaktır. Bunlar kadar da yine marjinal grupların temsilcileri olacaktır. Hatta belki de provokatörler olacaktır, değil mi? Belli bir amaçla kalabalığın arasına karışan insanlar olacak. Yine kalabalıkların üstünde gezen dronlar göreceğiz. Polislerin yine böyle çekim yaptığını göreceğiz. Bu aşama işte arkadaşlar devletin henüz çatışmadığı aşama. Henüz devletin ders çalıştığı aşama. Tüm verileri işler, haritalamayı yapar, planını yapar. Bu esnada hani mekanizma veya işte mekanizmanın kurumların başındaki yöneticiler, insanlar vesaire kalabalığın, bu topluluğun topluluk bilincinin, çünkü kalabalık ilk toplandığında bir topluluk bilinci vardır. Yüksek bir topluluk bilinci toplulukla beraber hareket etmeye çok meyillidir. Ama kalabalığı belli bir süre belli bir yerde beklettiğiniz zaman insanlar bireysel olarak mobilize olacakları için yapılacak bir baskında insanların bu topluluk bilinci aynı şekilde olmayacaktır. Zaten bu operasyonu yapan insanlar bunların böyle hani psikolojik etkilerinin derslerine çalışmışlardır. Kitle psikolojileri, yani kitlenin toplu psikolojisi bireysel psikolojiden tamamen farklı çalışıyor. Bu konuda da böyle bilgi edinmek isteyen arkadaşlara Gustave Le Bon'un Kitlelerin Psikolojisi kitabını şiddetle tavsiye ederim. Bizim senaryomuza gelirsek de böyle günler geçtikçe arkadaşlar muhalefetin şöyle bir sıkıntısı ortaya çıkacak. Amaç ne? Yani evet, Erdoğan'ın istifa etmesini istiyoruz ama Erdoğan'ın nasıl yani kalbini mi kırıp istifa etmesini istiyoruz? Attığımız sloganlarla mesela Erdoğan canı yansın, incinsin, duygulansın, morali bozulsun böyle ya evet desin ya. Haklı bu kalabalık mı desin bekliyoruz yani. Burada işte bu hareketin artık bir amaca ihtiyacı olacak. Çünkü siz böyle bir kalabalığı topladığınız zaman bu kalabalığı belli bir süre sabit bir yerde tutabilirsiniz. Bu kalabalığın ya hareket etmesi gerekecek ya da bu kalabalık yavaş yavaş dağılmaya başlayacak. İşte bu kalabalıktan yavaş yavaş dağılmalar başladığında da bir gece vakti o bölgedeki enerji kesilecek, internet kesilecek, takviye kuvvetlerle beraber diğer illerden gelen tüm kalabalıklar ülke genelinde hangi meydanda toplanıldıysa artık yavaş yavaş bir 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 dağıtılmaya başlanacak. Bu dağılmalar başladığında direnişin içinde de mesela direnişçilerin içinde de bu protestocuların içinde de çeşitli görüşler ortaya çıkmaya başlayacak. Bazısı diyecek ki işte pazarlık yapalım. Bazısı diyecek ki işte bize istediğimizi verirse hükümet biz şöyle oluruz. Bir kısmı diyecek ki hayır biz hükümetten erken seçim istiyoruz. Bir kısmı diyecek ki biz istifa etmeden dağılmayız falan. Elbette liderin nasıl yönlendireceği önemli ama muhtemeldir ki zaten liderler de bundan sonrasında bir çözüm bulamadıkları için böyle bir harekete zaten en baştan hiç kalkışmıyorlar. Çünkü hiçbir şey yarım devrimden daha kötü değildir. Yani yarım devrim diye bir şey yoktur. Yarım devrim terörizmdir. Yani yarım devrimden sonrası o devrime kalkışanların terörist olarak anılmasına tarih boyunca ya da otorite tarafından sebep olur. İşte bu noktada ya artık dağılınacak ve normal hayata dönülecek ya da bu direniş liderlerin artık çok fazla ortaya çıkmasıyla ve hem askere hem polise mukavemet göstermesiyle belki biraz da sivil itaatsizliğe işi götürmesiyle önümüzdeki dönemde ciddi bir iç çatışmaya dönüşecek. Çünkü hali hazırda polis ve asker rejimin savunucusu, rejimin bekçileri, mevcut rejimin. Dolayısıyla rejimi son raddeye kadar korumaya devam edecekler.
Tabii ki örneğin askerin halkın yanında olduğu başarılı gerçekleşmiş devrimler var, başarılı sonuçlanmış. Mesela Sırbistan'da Milosevic'in bu koltuğu kaybedişi böyle oldu. Yani halk sokaklara çıktı, protesto etti. Asker halka kurşun sıkmayı reddetti. Halkın yanında oldu ve hükümetin eli kolu bağlandı. Ama başka bir örnek verirsek Venezuela'da mesela asker halkın karşısında yer aldı, rejimin yanında yer aldı. Halk ayaklanmasına rağmen ne oldu? Maduro başta kaldı. Ondan sonra da milyonlarca insan Venezuela'dan kaçmak zorunda kaldı, yurt dışına kaçtı. Yani bir nevi bizdeki on beş Temmuz benzeri bir senaryo yaşandı ama bu sefer orduyla değil halkla yaşandı. Tüm bunları anlattıktan sonra arkadaşlar ben rahatlıkla ve kendimden emin olarak söyleyebilirim ki böyle otokratik rejimlerde, yani bakın bundan on sene öncesiyle şu anki Türkiye aynı değil. Hele ki iki bin on yediden sonra kurulan yeni Türkiye, yeni devlet mekanizması hiçbir şekilde aynı değil. Böyle bir otokratik rejimin sadece protestoyla yıkılması gerçekten tarihte örneği az görülmüş bir hareket olur. Çünkü genellikle arkadaşlar otokratik güçlerle, yani dikta güçleriyle, gücün tamamını kendinde toplamış kişilerle pazarlık yapamazsınız. Onlar sizinle hiçbir zaman pazarlığa yanaşmazlar. Çünkü aradaki o uçurum onların sizinle pazarlık yapmak için bir düzlemde buluşmasına engel olur. Güce ancak ve ancak boyun eğdirilebilir. Ve eskiden mesela Fransız devrimi zamanında belki böyle halkın saraya yürümesi falan mümkünmüş ama o yıllarda. Bugünün teknolojisinde arkadaşlar İHA'lar, SİHA'lar, dronlar, kameralar, lazerler, onlar bunlar, termal kameralar falan, devlet aygıtının gücünü hiçbir zaman hafife almamak gerektiğini düşünüyorum. Açıkçası ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu anki gücündeyken hiçbir komşusu tarafından da yenilemeyeceğini düşünüyorum yani. O yüzden burada aslında güce boyun eğdirebilmek için ekstra şeyler yapmak gerekiyor. Belki şu ana kadar böyle hiç duymaktan hoşlanacağınız şeyler söylememiş olabilirim ama arkadaşlar gerçekçiliği elden bırakamayız. Atatürk ne diyordu? Biz diyor ilhamımızı böyle gökten indiği varsayılan bir kitaptan değil, doğrudan hayatın kendisinden alırız gibi bir şey söylüyordu. Biz de şimdi onu örnek alıp doğrudan hayatın kendisinden ilham almalıyız. Bakın İslam'da bile hikayesi var. Yani birçok öğretide vardır. İslam'a göre mesela Allah'ın nefsi terbiye ediş hikayesi vardır. Allah nefse sürekli soruyor işte sen kimsin ben kimim? Nefs de onu sürekli ene ene ente ente diyor. Ben benim sen sensin. Allah'la kendisini iki farklı ve birbirleri arasında bir hiyerarşisi olmayan bir varlık gibi anlatıyor yani. Söylenene göre Allah bu nefsi akıllandırmak için çeşitli cezalar veriyor. Cehennemin o katına atıyor, bu katına atıyor. Bir şekilde yani bir şeyler yaşanıyor orada. Ama nefs asla akıllanmıyor. En son Allah onu aç bırakıyor. Ve aç bırakıldıktan sonra Allah ona tekrar soruyor. Men ene ve ma ente diyor. Ben kimim ve sen kimsin? Ve nefs orada artık açlıktan sonra akıllanıp Allah'a cevap veriyor. Diyor ki sen diyor benim Rabbimsin, ben de diyor senin aciz bir kulunum, abdinim. Yani İslam öğretisine göre aslında nefsi terbiye etmenin arkadaşlar en doğal, en işe yarar yolu açlıktır. Tabii ki burada açlık Biraz da semboliktir. Yani açlık, susuzluk da aynı şey mesela veya işte hani provide etmek diyorlar ya, temin etmek. Birilerine bir şey temin ettiğinizde o kişinin hayatta kalmasını eğer sağlıyorsanız o temin ettiğiniz şeyle aslında siz bu temin etmeyi keserek o karşı tarafı o temin ettiğiniz şeyin açlığına mahkum etmiş oluyorsunuz. Yani bunun yoksunluğunu yaşatıyorsunuz. İşte burada bakın çıkış yolunu bulmak için ne kadar farklı öğretileri birleştirmemiz gerekiyor değil mi? Bir de hayattan mesela aldığımız dersi hemen koyalım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugüne kadarki geçmişte yaptığı tüm politikalarda hep ne dedik? Ya Cumhuriyet Halk Partisi bunu yapmasa da şunu yapsa aslında daha iyi olur dedik değil mi? Zaman içinde hatta Kılıçlar bizi öyle bir noktaya getirdi ki dedik ki yani tam tersini yapsa aslında olur. Yani bizim dediğimizin hep tam tersini yaptı Cumhuriyet Halk Partisi. Burada da aslında biz bir Özgür Özel'in hani dağılmamak üzere toplanırız sokakta diyor ya meydanlarda. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin acaba dediğinin tam tersini yapsak ne olur? Bir bunu bir hayal etmek istedim açıkçası. Yani aslında meydanlarda toplanmasak da evde kalsak mesela. İktidarı tüm bu hani iktidar dediğimiz şey, hükümet dediğimiz şey aslında bir makine yönetiyor değil mi? Devlet bir makine gibi bir mekanizma. Her bir dişlisi birbirini etkileyen bir mekanizma ve bu makinenin bir yakıtı var. Bu yakıtı da her gün işe giderek, alışveriş yaparak, vergi ödeyerek, sürekli yani iletişim kurarak vesaire biz ödüyoruz. Yaptığımız tüm üretim ve tüketimlerden devlet pay alarak tüm bu makineyi çalıştırıyor değil mi? Ve nefsi terbiye etmenin yolu yine İslam öğretisine göre eğer açlıksa, eğer bizim evde kalmamız mesela tüm bu tüketimi durdurmamız, üretimi durdurmamız, para harcamayı durdurmamız, hatta bankalar biliyorsunuz mevduatın belli bir katına kadar kredi dağıtabiliyorlar ve bu dağıttıkları kredi oranında da para kazanıp bundan da vergi ödüyorlar falan. Yani böyle dolaylı yollardan da düşünerek örnek veriyorum bankadaki paraları çekmemiz, yine mesela Türk liralarını dolar yapmamız falan, hani sadece evde tembellik yapmak üzere, anladınız mı? Biraz hazırlık yapıp biraz minimumda yaşayıp herhangi bir tüketim yapmadan, mesela işe gitmeden, hiçbir alışveriş yapmadan, mesela hiçbir fatura ödemeden, kira ödemeden, hiçbir şey. Yani tabii ki yasal yollara gitsin herkes. Tüm alacaklılar yani kusura bakmasınlar, yasal yollara gitsinler deyip evde bir terapiye kapandığımızı hayal ediyorum. Ve hayalime göre mesela atıyorum şu anda bir milyon kişi bunu yaptı diyelim. En son hani Ekrem İmamoğlu'na on milyon kişi imza verdi, on beş milyon kişi imza verdi. Cumhuriyet Halk Partisi yirmi yirmi beş milyon oy aldı. Daha geçtiğimiz süre içerisinde mesela yine bir Yargıtay'dan bazı rakamlar yayınlandı. Hani Cumhuriyet Halk Partisi'ne üç yüz yetmiş bin falan yeni üye katılmış. Yani bir milyon aslında abartılı bir rakam değil. Bu rakam tabii ki yukarı çıkar. Yukarı çıktıkça benim size birazdan anlatacağım etkileri katlanarak artar. Arkadaşlar bir milyon vatansever insan eğer organize bir şekilde karar verip belli bir tarih itibariyle evde inzivaya çekilirlerse, yani sosyal ve ekonomik hayattan yok İşte hükümetin her gün, ama bakın her gün ihtiyacı olan o yakıt maalesef kesilmiş olur. Tembellikten insan tutuklanamayacağı için de yani kimse evinize gelip sizi tembellikten dolayı nasıl tutuklayacak? En fazla işte Telegram gruplarında, Twitter'da, orada burada bunu paylaşan hesapların evlerine giderler ama kaç kişiyi tutuklayacaklar? Yani ne kadar kişi tutuklanabilir? Ve tutuklandıkça da hani yenilgi yenilgi büyüyen zaferler vardır diyor ya reis. İnanın tutuklanma oldukça da insanlar daha çok evde kalmaya başlayacaklar. İşte güce boyun eğdirmekten kastım benim bu. Yani ben şu anda bir hayal kuruyorum ama tabii ki profesyoneller, ekonomistler, stratejistler bu senaryoları çok daha akılcı bir şekilde tartışırlar. Elbette evden çıkmak zorunda olanlar olacak. Devlet memurusun, evden çıkmak zorundasın ama mesela muhalifsin, bu harekete içten içe destek veriyorsun. Evet, memurlar iş yavaşlatabilirler. Ya da mesela hakimsin diyelim, davayı ertelersin. Ya da diyelim doktorsun. Şimdi doktor <laughs> kötü bir örnek oldu. Sen yine Hipokrat'ı bozma ama bak işte yani işin teknik tarafını sen biliyorsun. Yani böyle senaryolar yaşanabilir. Ben tabii ki böyle bir şeye çağrıda bulunmuyorum kesinlikle ama şu anda sadece Özgür Özel'in söylediği laflar üzerine biz bir hayal kuruyoruz. Muhalefet ne yapar, iktidar nasıl cevap verir gibi. İşte böyle yüksek olan sayılarda, yani bir milyon ya da bir milyonun üstü sayılarda insanın organize bir şekilde ve belli bir tarihten itibaren biz trafiğe bile çıkmıyoruz, biz artık evdeyiz ta ki o sandık gelene kadar demesi halinde, yani <laughs> evet bu bir saraya yürüme değildir ama arkadaşlar saray size yürümeye başlar. Yani saray bu hareketi yapanlara yürümeye başlar. Çünkü burada hükümetin elini, kolunu, her şeyini bağlayan bir faktör var. Hükümet dolar basamıyor. Hükümetin Türk lirası basması hükümeti yani üç beş gün götürür, bir hafta götürür. Hadi diyelim on gün götürdü, rezervler eksiye girdi, o oldu bu oldu. Ya bir ay, iki ay, üç ay düzgün bir yardımlaşma şekliyle kimsenin açlıktan ölmeyeceği şekilde, anladınız mı? Zaten vatan için ölmeye hazır değil miyiz? Cumhuriyet rejimi için ölmeye hazır değil miyiz zaten? Ölürüz ama üç ay evde mi kalamayız? Bence kalırız. Ve evden, sosyal medyadan gerçekten bakın samimi söylüyorum, AK Parti'nin içten nasıl çatladığını sadece izleriz. Sessiz bir şekilde izleriz. Birkaç gün önce reis şey diyordu, kale içten fethedilir diyordu. Örnekler veriyordu orada konuşmasında. Gerçekten de kale içten yıkılır arkadaşlar. Hele AK Parti gibi bu kadar korunaklı bir kale ancak ve ancak içten yıkılabilir. İş öyle bir noktaya gelir ki iktidarın hayatta kalabilmek için tek kurtuluş yolu bir an önce seçime gitmek olur. Evet, herkes terörist ilan edilir. Bu harekete destek veren herkes lanetlenir bütün medya tarafından. Ama arkadaşlar iktidar seçime gitmezse işte bu senaryoda kendi içindeki birliği de kesinlikle koruyamaz. Zaten güç sahibinden bir şey istemek de böyle olur arkadaşlar. Yani çıkar ilişkileri üzerine kurulmamış her ilişki aslında her an yıkılmaya mahkumdur. Çünkü işin içinde duygular vardır. Halbuki burada halihazırda bir çıkar ilişkisi var. Ve burada yapılacak hiçbir protesto, hiçbir boykot, hiçbir şekilde böyle hani evde kalma protestoları falan filan hiçbirisi iktidarın bu yaptığı arka arkaya tutuklamalardan daha fazla bu ülkenin ekonomisine zarar vermez. Verse dahi arkadaşlar ondan sonra toparlanması çok daha kolay olur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tek kurtuluş yolu bu iktidarın sandık yoluyla değişmesidir. Açıkçası benim aklıma daha iyi bir senaryo gelmiyor.
Bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni artık gözden çıkardığını bildiğimiz bu iktidardan da korumamız gerekiyor. Çünkü burası bizim vatanımız. Nasıl ki yıllardır göz yumduk, andımızı mı kaldırıyorsunuz? Kaldırın abi. T C mi? Tamam abi kaldırın. Yıllarca yeter ki bu halkın birliği, dirliği bozulmasın. Her şeye nasıl göz yumuldu? Ama artık işler öyle bir noktaya geldi ki bu saatten sonra evet, mevcut iktidarı desteklemeyen herkesi düşman ilan etmiş bir mentalite var karşımızda. Ve umut ediyorum ki ülkeyi hiç böyle iç çatışma gibi ilerleyen tarihlerde ülkemizde böyle kapanması çok zor, derin yaralar açacak travmalara hiç götürmeden, umarım bu iktidardan da demokrasimizi koruyarak muhalefet liderleri bir an önce iktidarı sandığa götürmenin artık bir yolunu bulurlar. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.